Hatay'ın bereketli topraklarından elde edilen verimi artırmak için kırsal kalkınma projelerini hayata geçiren Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş, Yayladağ ve Samandağlı üreticiler ile bir araya geldi. Yayladağ'ındaki tarım arazilerini ziyaret eden Başkan Savaş, kırsal kalkınma projeleri hakkında önemli açıklamalarda bulundu.
Çilekler ilk adımı 5 yıl önce atıldı. Hem Yayladağlı'nın hem Yayladağ dışında Hatay'ın yüzünü güldürecek bir pozisyona geldi. Geçen seneye kadar yaklaşık 1000 dönüm arazide ekim yapılırken şu anda 4150 dönüm civarında arazide çilek ekimi yapılmakta. Bu çileğin %70'i yurt dışına ihraç ediliyor. Şu anda 2500 civarında insana burada ekmek kazandırılıyor. Şu anda Türkiye'de ve çevre ülkelerde aranan pozisyona geldi çilek. Çünkü bizim buradaki çilek hem havasından hem suyundan hem rakımdan hem de bakım şartlarının iyi olmasından dolayı gerçekten de raf ömrü uzun, aroması çok iyi, büyük, hem göze hitap eden hem buruna, kokuya hitap eden hem de dilimize hitap eden, midemize hitap eden pozisyonda çok güzel bir çilek. Çok zor şartlarda köylülerimiz, çiftçilerimiz yaşamına devam ederken böyle bir imkanla 5 yıl içerisinde çok umutlandılar. Şu anda malını satıp da şehre göçmek isteyen birçok vatandaşımız, çiftçimiz kendi coğrafyasında, kendi malının başında kalarak 3 dönüm, 5 dönüm, 10 dönüm çilek ekerek çok rahat bir şekilde kendi geçimini, çocuklarının geçimini sağlayabiliyor. Bu da Yayladağ için gerçekten umut oldu. Umutlarını yeşertti Yayladağ'ın ve şu anda kimse köyden göçüp de şehirde yaşamaktansa kendi köyünde malının başında bunları ekmeyi tercih ediyor. 2017'den itibaren de Yayladağ'ında üreticilerimiz mantar üretimine, kültür mantar üretimine başlamışlardır. Yılda 1500 ton üretilmekte. Önümüzdeki yıl hedefimiz 3000 tona çıkartmakta. Besleyici değeri yüksek. Kalp sağlığı için gerçekten çok faydalı bir ürün. Pahalı ürünlere göre daha ucuz olması ve her kategorideki, kesimdeki insanlarımıza kadar herkesin kolaylıkla erişebileceği bu ürün. Yayladağı'nda yapılan bu atılımları hem destekliyorum hem de sevinerek izliyorum. 52 tane ayrı kooperatifimiz var, bireylerimiz var. Sadece pazarlama konusunda değil, ekilen ürünlerin üretimindeki teknolojinin kullanılması, teknolojiyle buluşturmak istiyoruz. Bizim çiftçilerimizle birlikte olma arzumuz devam edecek. Bundan sonraki süreç içerisinde çok daha fazla katkı sağlayıp Hatay'daki kırsal kalkınmayı en üst seviyeye çıkartıp diğer şehirlere örnek olmak istiyorum.
Tamam mıyız? Hadi bismillahirrahmanirrahim.